Takla atan otomobilde bir kişi öldü, 4 kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde takla atan otomobilde bulunan bir kişi hayatını kaybederken 4 kişi ise yaralandı. Alınan bilgilere göre, Mehmet Ali Atlı'nın kullandığı otomobil, Siverek-Şanlıurfa Karayolu 7.
Kaymış.
kilometresinde kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Takla atan otomobilin sürücüsü ile otomobilde bulunan Mahide Atlı, Sosun Aktaş ve Ali Aktaş yaralandı, Mehmet Şerif Atlı ise olay yerinde hayatını kaybetti. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda ambulans ve jandarma ekibi sevk edildi. Yaralılar, ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak acil serviste tedavi altına alındı. Kaza nedeniyle bir süre aksayan ulaşım otomobilin kaldırılmasının ardından normale döndü. Kaza yapan otomobildekilerin Hilvan ilçesinde katıldıkları nişan töreninden Siverek ilçesindeki evlerine döndükleri öğrenildi.